Adım Nazan Elçin, Adapazarı İstiklal Mahallesi muhtarıyım. 31 Mart 2019 seçimleriyle bu göreve getirildim. Halen görevime devam etmekteyim. Buradan da mahalle sakinlerime ikinci dönemimde tekrar beni teveccüh göstererek tercih ettikleri için teşekkür ediyorum kendilerine. Bu görevimi de severek yapıyorum. Severek yaptığım için de mutluyum. Mahallem 35 sokak 2 caddeden oluşmakta. Mahallem Adapazarı'nın en eski yerleşim birimlerinden oluşmakta. Konut alanı fazla, iş yeri alanı az olan bir mahalleyiz. Konut alanı fazla olduğu için eski mahallelerden olması sebebiyle burada yaşayan insanlarımız da buranın eski yerlileri. Nüfusumuz ara ara değişmekte. Şu anda 3500 nüfusa sahibiz ama bu arada sığınmacılarımız da var mahallemizde. Bunlar ara ara işte kayıt dışı da olanlar nüfusumuzu arttırıyor, eksiltiyor, onu da söyleyeyim. 80-100 civarı sığınmacıya sahibiz mahallemizde. Şu anda bir yıldır biraz sorunlarımız azalmış durumda. Sanırım uyum süreçlerini iyi götürüyorlar gibi gözüküyor ama genelde istenmiyorlar. Mahallemizde bazı sorunlarımız var. Kaldırım sorunlarımız, altyapı sorunumuz özellikle çok fazla. Yağmur suyu kanallarımız, kanalizasyon giderlerimiz, üst yapıdan da asfaltlama ve kaldırım çalışmalarımıza ihtiyacımız var. Bu konuyla ilgili Adapazarı Belediyesi'nin başlatmış olduğu bir proje var. Mahallemi Güzelleştiriyorum projesi. Belediye ile yaptığımız görüşmeler neticesinde ve yazışmalar neticesinde bu projeye mahallelerde sıra sıra başlandı. Bizim mahalleye de tahminen yıl sonu bulur veya önümüzdeki yılbaşı gibi mahallemiz de tekrardan altyapısıyla, üst yapısıyla güzelleşecek. <laughs> Öyle söyleyeyim. Şimdi biliyorsunuz ki okullar açıldı. Okulların açılmasıyla birlikte sokak köpeklerinden sorun yaşamaya başladık. Özellikle öğrencilerimiz ve işe giden bayanlarımız da sabah erken saatlerinde sorunlar yaşanıyor. Bu sorunları belediye ekiplerine söylediğimizde anında müdahale ediyorlar. Allah razı olsun kendilerinden ama sorunu kökten çözemiyoruz. Mahallemizde çok eskiden kurulmuş bir yağ fabrikamızın arsası var. Tahminen 8 dönüm civarı. Bu arsa otluk içerisinde. Sokak köpeklerimiz bu arsanın içerisinde. Madde bağımlıları bu arsanın içerisinde. Arsa dediğim artık otlar ağaçlık olduğu için arsaya kimin girip kimin çıktığı belli değil. Yani bu arsamızın acilen temizlenmesi gerekiyor. Bundan 3-4 yıl önce 10-15 yıldır temizlenmeyen arsa temizlendi ama tekrar aynı hale aldı. Bunun daha farklı çözüme ulaştırılması gerektiğini düşünüyorum. Mahallemizde 2 tane çocuk parkımız var. Bu çocuk parklarımızın güvenlik kameralarına ihtiyaçları var. Ayrıca ışıklandırma sistemine ihtiyaçlarımız var. Çünkü çocuk parklarımız çocuklar harici Herkes tarafından kullanılır hale geldi. Gece sokak sakinlerimizden bu konuyla ilgili çok şikayetler geliyor. Madde bağımlılarının bu parkları işgal ettikleri söyleniyor. Bunların çözümlenmesi için de biraz emniyet güçlerinin de çocuk parklarının olduğu sokak aralarında geceleri özellikle güvenlik tedbirlerini arttırmaları gerekiyor. Bu konuyla ilgili girişimlerimiz de var. Gerekli yerlere bildirdik, bildiriyoruz da halen ama çocuk parklarına ışıklandırma ve kamera şart. Mahallemizin başka bir sorununu da şöyle dile getireyim. Sağlık ocağımız 3 katlı bir binada. Bu binanın asansörü yok. Bu bina deprem öncesi bir binamız. Hasta, yaşlı insanlarımız 3. kata merdivenlere çıkamıyorlar. Hamile bayanlarımız var, çocukları olan bayanlarımız var. 3. kata çıkmakta sorun yaşıyorlar. Yani sağlık ocağımızın alt katta bir yerde, daha farklı, güvenilir bir binada hizmet vermesini talep ediyoruz. Şimdi mahallemizde gerçekleştirmeyi istediğim ama <laughs> gerçekleştiremediğim bir projem var. İnşallah en kısa zamanda onu da gerçekleştireceğim. Şimdi mahallemize ait bir kamu alanı olmadığı için mahalleme işte tek katlı bir sağlık ocağı inşası yapılması mümkün değil. Artı halk eğitim kursu istiyoruz. Ama halk eğitim kursunun verilebileceği bir alan da yok. Bu da belediyenin kamusal yeri olmadığı için yetkililerden de bu konuyla ilgili talepte bulunamıyoruz. Herkesin kendi arsası, evi, yeri. Şimdi gündemde olan bir kentsel dönüşüm var. Bu evet çok eski yapılarımız da var mahallemizde. Ama belediyelerimiz bu kentsel dönüşümle ilgili faaliyetleri var. Fakat kat malikleri kendi aralarında anlaşarak bir başvuru yapamadıkları için bu sorunlar da çözülemiyor. Herkes işte devletin mecburi bırakıp bu binaların yenilenmesini istiyor. Ama şu an için bu da mümkün değil tabii ki. Bir yıldır falan söyleyeyim. Bundan öncesine kadar böyle bir şey yaşamamıştık ama sokak temizlikleri biraz aksamaya başladı. Park temizlikleri, sokak temizlikleri. Sürekli telefon ediyoruz. Hemen müdahale ediliyor. O ayrı konu ama artık süreklilik arz etmiyor. Sanırım zaman içerisinde çözülecek bu. Sonbahar ve yaz aylarında yaşadığımız bir sorun. Parklar çok kirleniyor, şikayetler çok geliyor. Buradan da seslenmek istiyorum. Birer vatandaş olarak her şeyi belediyelerden de beklemememiz gerekiyor. Bunu da özellikle söylüyorum. Parkları kontrol ederken kendim parklarda oturanlara da söylüyorum özellikle. Temizlemek bizim işimiz değilse ama kirletmemek bizlerin sorumluluğundadır. Bu da bilinçli toplum, bilinçli çevre. Mahallemizin bir farklı sorunu daha var. Şunu ileteyim. Mahallemiz tabii eski mahallelerin olması hasebiyle biraz daha yeşilliği bol, ağacı bol olan mahallelerdeniz. Bu sebeple mahallemizde kertenkele ve akrep sorunu her yıl yaşadığımız bir sorun. Bununla ilgili Büyükşehir Belediyesi yetkililerine de konuyu ilettik. Ara bir ilaçlama yapıyorlar ama ne kadar yapsalar da sorunlar çözülmüyor.
Bu yeşillik alanların biraz daha temizlenerek daha temiz, çevrenin temizliğiyle alakalı bir durumda. Yetkililerden bu akrep ve kertenkeleler için sorunu çözmelerini rica ediyoruz.